İstanbul Times T V özel YouTube kanalının gücü özgürlüğünde ve tarafsızlığında. Bizi izlemeye devam edin, gücümüze güç katın.
Gündeme dair konularla ilgili her gün İstanbul'un bir ilçesinde vatandaşın nabzını tutmaya devam ediyoruz.
Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.
Değerli izleyiciler, İstanbul Times T V olarak bugün Beykoz'dayız. Vatandaşlara otuz bir Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy verirsiniz ve neden diye sorduk. Bakalım neler söylemişler, hep birlikte izliyoruz. Yarın yerel seçim olursa hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye düşünüyorum.
Niçin AK Parti efendim?
Gönül meselesi diyorum, vatan diyorum, Türkiye'm diyorum. Bu zamana kadar yapılanları görüyorum. Bu seçimde diyorum ben yine her zaman dediğim gibi AK Parti diyorum.
Peki bir önceki seçimde kime oy verdiniz?
AK Parti'ye verdim.
AK Parti'ye mi oy verdiniz?
Sürekli AK Parti'ye verdim.
Peki.
Ozal döneminden sonra Ozal'a verdim. Ecevit'e vermiştim. Ozal dedim, şu anda AK Parti dedim. Yapılıyor. Güzel şeyler yapılıyor.
Ben şu anda hiçbir partiye oy vermek düşünmüyorum.
Niçin?
Ya parti şey diye bir şey yok. Yani herkesin bir görüşü vardır.
Peki oy kime vereceksiniz oyunuzu?
O bana kalsın.
Paylaşmak istemiyorsunuz.
Evet.
Peki bir önceki seçimde kime oy verdiniz? yirmi dört Haziran'da.
Millete.
Hangi millet?
Millet.
İttifakına.
Evet.
Peki efendim.
Bak şimdi ben AK Parti'nin geçinmem. Bu memleket iyi, bakımın iyi gidiyor, düzelmiştir. Daha bozulmaz. Çünkü bunlar gelirse yıkacaklar. Hep H D P, H D P'yle bir oldular. O olmaz. Bu. Bundan başka da iyi gelmez. Böyle devam edecek. Efendim?
AK Parti'ye mi vereceksiniz?
AK Parti'ye vereceğim ben.
Bir önceki seçimde kime oy verdiniz?
Ben hep devamından buraya verdim. Hiç değişik vermedim. Bu şeye verdim ben. Ee, Saadet Partisi'ne verdim ben bu zamana kadar. Öyle.
AK Parti.
Niçin AK Parti?
Her yardım gelen kişilerden hiçbir tanesinde bir görünüm yok. Bunda çok görünüm var. Her şeyi yardımcı, her şeyimizi veriyor. Sigortalarımızın, her şeyimizi, hastaneler, hepsi iyi.
Memnunsunuz AK Parti.
Memnunum.
Peki bir önceki seçimde kime oy verdiniz?
AK Parti'ye.
Sürekli AK Parti'ye mi oy veriyorsunuz?
Evet.
AK Parti'ye.
Niçin AK Parti efendim?
Hizmet ediyor. Denizin altından tün, tünel geçirdi. Neye vereceğim?
Memnun musunuz?
Memnunum. Yok, önümündeki belediye başkanından memnun değilim.
Hangisinden efendim?
Şey vardı ya bunun önünde ya.
Beykoz Belediye Başkanı.
Evet. Neydi onun ismi? Çelik Bilek. Tırışka'dan nameler. Memleket neresi senin?
Benim mi? Muş efendim.
He? Muş. Güzel, good. Benim de Sivas.
Tabii ki AK Parti'ye.
Niçin AK Parti efendim?
Yapılanları görmüyor musunuz?
Size soruyorum.
Dünya görüyor. Hı hı. Hastaneleri görüyorum. Benim yaşıma göre bir insan bak. Ben gece işten kalkardım, çıkardım, giderdim gece yarısı. Hı hı. Daha gün açmadan hastanelerde ihtiyar adamlar sıra beklerdi. Oradan bir sıra alırdım. Girerdim içeri, bir daha sıra alırdım.
Polikliniğe girip hasta olup muayene olamazdım. Oldukça çıkardım, ilaç kuyruğuna girerdim. Oradan da girerdim, tam bana sıra geldi. Senin ilaçların yok derdi. Hadi bakalım, bir gün gitti. Yollar yapıldı, hastaneler yapıldı. Daha ne diyeyim, tüneller yapıldı.
Peki efendim.
E, silahlı kuvvetlerine yapılan şeyleri de görmek lazım. En büyük etki şey bu. Daha ne diyeyim ki?
C H P.
Tamam durun ama gitmeyin. Niçin C H P?
C H P abi.
Bir önceki seçimde kime oy vermiştiniz?
Yine C H P'ye verdim.
Peki neden C H P'ye oy veriyorsunuz?
Bunlar kurtarmaz.
Peki bir sorum daha olacak ama. Siz efendim kime oy vereceksiniz?
AK Parti.
Niçin AK Parti?
Durum ortada. Herkes neyin ne olduğunu biliyor, görüyor. Gözleri kör olanlar gider abi arkadaşın dediği gibi C H P'ye atar.
Ben AK Parti'ye veriyorum.
Niçin AK Parti?
Ben seviyorum, kuruculardanım.
Peki durun ama. Bir önceki seçimde kime oy verdiniz?
Seçimde şeye verdim.
yirmi dört Haziran'da.
AK Parti'ye verdim.
Sürekli AK Parti'ye mi oy verdiniz?
AK Parti.
Peki.
Valla e, hangi partiye oy vermeyi düşünüyorum? Şu anki partimiz bence çok iyi.
Hangi parti?
AK Parti.
AK Parti'ye mi oy vereceksiniz?
Büyük ihtimalle öyle olacak ama e, bazı yerlerde değişecek tabii.
Mesela?
Yani Büyükşehir Belediyesi ile normal belediyemiz değişebilir yani.
Beykoz'da mı oturuyorsunuz efendim?
Evet, Beykoz'da oturuyorum.
Beykoz'da AK Parti'ye mi oy vereceksiniz?
Pek düşünmüyorum Beykoz'da.
Kime vereceksiniz peki?
Onu söylemesem <laughs> olur mu?
İstemiyor musunuz?
Yok.
Kararınızı verdiniz mi peki?
Verdim.
Peki Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Ee, AK Parti.
Binali Yıldırım'a oy vereceksiniz.
Evet.
Vereceğim, bir tanesini vereceğim yani.
Siz?
AK Parti'ye ver.
Niçin AK Parti efendim?
Çalışıyor adamlar. Çok güzel çalışıyor.
Bir önceki seçimde kime oy verdiniz?
Yine ona verdim.
Peki efendim siz kararınızı verdiniz mi?
Ben verdim kararımı ama yok, paylaşmak istemiyorum.
Paylaşmak istemiyor musunuz? Peki bir önceki seçimde kime oy verdiniz?
Hı?
Bir önceki seçimde?
Bir, bir önceki seçimde ben e, son iki e, seçime kadar kimseye oy vermedim.
Gitmediniz mi sandığa?
İlk, gitmedim. on sekiz yaşında ilk kez gittim, bir o şeyimizi yaşadık.
Hı hı.
Bir daha da vermedim. Niye vermedim?
Niye?
E, çünkü yeterli görmedim hiçbirini.
Size şunu söyleyeyim anca. Ee, önce zamları düşürmesini. Ama benim istediğim AK Parti. Fakat zamlarını düşürsün.
Peki sandığa gidecek misiniz? Gidecek misiniz? Kime oy vereceksiniz?
Tayyip'e. Tayyip'e.
AK Parti'ye. Niçin AK Parti efendim?
Yani ne bileyim, tuttuğum bir parti yani.
Nasıl yani efendim?
Tuttuğum bir parti yani. Fakat şunu da söyleyeyim ama Türkiye'yi düzelsinler yani. Zamlardan dolayı. Tek istediğim bu.
Peki efendim bir önceki seçimde kime oy verdiniz?
Gene oydu.
Sürekli AK Parti'ye mi oy verdiniz?
Bunu verdim.
Ben şimdi kesin konuşurum. Yurdumun sosyopolitik durumunu bildiğim için, bak yurdumun eğitim düzeyine göre sosyopolitik durumunu durduğum için, şimdi ben söyleyeceğim rakamlar yirmi sene sonra değişir eğitimle beraber.
Evet.
Türkiye genelinde AK Parti birinci parti.
Evet.
Beykoz ilçesi mi? Beykoz ilçesinde yine aynı şeyi söylüyorum. AK Parti gene birinci parti. Oldu mu efendim?
Şu andaki düşünceme göre AK Parti.
Niçin AK Parti efendim?
Ben altmış yaşında oldum.
Dur ayrılma.
Bu kadar millet her türlü korkuyordu. Yok başlarını millet bağlayacak. Bu kadar özgürlük, bu kadar bolluk ben hiçbir zaman görmedim.
Memnun musunuz AK Parti'den?
Ve ve yedi ay hastanede tedavi gördüm. Süper bir tedavi gördüm. Allah bin bir kere herkesten razı olsun. Ondan önce de yatmıştım. Tuvaletlerinde ampul bile yoktu hastanelerin. Ben böyle bir bakım görmedim.
AK Parti'ye.
Biraz kameraya dönerseniz.
AK Parti'ye.
Niçin AK Parti efendim?
He, niçin mi?
Niçin AK Parti?
on altı yıldan beri bunun hizmetini görüyoruz. O, memnunum tabii.
Memnun musunuz efendim AK Parti? Son on altı yıldır AK Parti'ye mi oy verdiniz?
Evet.
E, Beykoz'da Saadet Partisi'ne, Büyükşehir'de Ekrem İmamoğlu'na.
Peki efendim, niçin Ekrem İmamoğlu?
Şimdi e, Türkiye genelinde ne diyelim e, bu Millet İttifakı bir başarı gösterirse hükümet biraz kendisine çeki düzen verir. Ondan dolayı.